Hey! Merhaba arkadaşlar. Ve bugün evimi yaptım. Evet, sandıkta bunlar var. 11 obsidyen topladım mı bilmiyorum. Boğuk, bana saldırıyor musun? Hayır, çünkü suda değilsin. Evet, seni anlayabiliyorum Boğuk. Yürü git. Şimdi ben bunlarla bu portalı açabilir miyim? Çünkü hazırım abi. Şu an hazırım. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bu kazmayla kazacak mıyım?
İmkansız abi. Yok. 5 saat olur, yok. Benim yeni bir
portal yapmam lazım. Ya bir tane lazım ama ya.
Benim 3 tane şey lazım bana. Evimin yakınlarına bir tane portal yapayım şuraya. Hatta dur. Şöyle benim envanterim boşta, evet. Şuradan biraz toprak toplayacağım. Diğer iki tanesini boşuna harcamamış olacağım yani. Bedava değil işte. Akıl var, mantık var ya. Nasıl
yapacağımı sormayın. Şimdi buraya mı Ender portalı yapsam ya? Bence burayı şöyle. Evet, çok güzel Ender portalı yaptım ya.
Acayip güzel ha. Ya şarj. Bitme şarj. Ender portalı yaptıktan sonra <laughs> yetmez. Tamam. Şunları da. Biraz yanlış oluyor sanki ama bence yanar ya. Bence de yanar.
<laughs> Biraz yanlış oldu. Evet, biraz bu arada. İnşallah yanar, çok kötü yaptım ya. Yok lan, doğru yapmışım. Yes. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay, sizi seviyorum. Bir dakika. Görüşürüz. Bay bay.